WoW zor bir oyun ya. Üzüyorsunuz insanları.
Ve dolayısıyla bizim biz bir şey yapmak zorundaydık zaten.
Falan gibi değil mi?
<laughs>
Yargılayıcı böyle. <laughs> Hemen şöyle puan.
Ağlattığımı görmek gibi bir yerden değil tabii.
<laughs> Ya.
Zor günümüzde buna tutunduk zaten biz.
Olmak istemediğim ne varsa ekibiyle birlikteyiz. Emre Göçer, Rüya Uzun, Damla Köse ve Hamza Efe ile birlikteyiz. E, hoş geldiniz. WoW zor bir oyun ya bence. Yoğun bir oyun değil mi? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Zor bir oyun. Aslında tempo olarak da yoğun. His boyutunda yoruluyoruz. Baba açken, doyup kalkmaya yeltenirken elin diyor ana. Nefes sesi de yok artık sıfırda.
Hayattan bir hikaye anlatıyoruz. Özellikle bu coğrafyadan bir hikaye anlatıyoruz. Onu sahneye koyduğumuz zaman özellikle seyircinin üzerine yüklediğimiz yük, sonrasında çıktığımız zaman fuayedeki o sessizlik bize gayet veriyor yani. Ben de düşe kalka öğrendim sürmesini ama sabahtan akşama kadar sokaktayım. Bir arkadaşım var hatta, yaşı benden büyük. Böyle heyecanlanınca gözü falan kayardı.
Fazla da dramatize etmeden oynamaya çalışıyoruz. Sade bir yerde tutmaya çalışıyoruz oyunculukları. O ayar biraz herhalde yoruyor bizi. Dramatik bir şekilde oynanmasına alışılmış. Ama istediğimiz etkiye ulaşıyoruz herhalde.
Ufak şakalar vardı mesela, çok hoş. Bence o çok iyi rahatlatmıştı.
Öyle yalandan da bir temizlik. He, bir de buradaki her genç kızın atasporu var he. Örgü.
Rahatlatıyorsa güzel.
Kesinlikle.
<laughs>
Kes. Aa.
Bazen çok ciddiye alınıyor oyun.
Hüzünlü bir noktada biri bir şaka yapınca gülsem mi ayıp mı olur gibi bir şeyle karşılaşıyoruz seyirci tarafından. Kimse gülmeyince biz de gülemedik falan gibi bir şey duyuyoruz.
Giriş sahnesinde sandalyenin düştüğü bir yer vardı.
Çok.
Aynen, birisi dönüp yandakine falan şöyle. <laughs> Tuhaf bir duruştu yani. Ne oluyor şimdi falan. <laughs>
Başta birazcık da harekete dayalı bir yerden karar vermişken yola daha hareket tiyatrosu diye çıkmıştık. Sonra onu yapmaktansa çok daha farklı şeyler bulduk metin içerisinde. O da o dönemden edindiğimiz bir koreografiydi oradaki ve onu orada çok sevdik. Bence olmalı dedik, onu da tuttuk.
Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Ben Konya'da okuyorum. Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarı. Gel git de geçiyor hayatım. Emre'nin de genelde öyle. Bizim biraz vaktimiz oldu. Biz de bir şeyler yazalım, bir şeyler yapalım istedik. altı ay falan sürdü herhalde metnin yazımı.
O oyunu siz yazdınız.
Evet.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Sorumlu sizsiniz yani. <laughs> Bizi bu kadar üzüp.
Bana kalıyor galiba.
<laughs>
<laughs> Damla'yla <laughs> konuşmuştuk evvelinde. Rüya ile henüz tanışmamıştık. Hazır Konya'ya da gitmiyorduk. Çalışmak için fırsatımız oldu. Biz de böyle bir şey yaptık.
İyi ki yapmışsınız.
Ben Damla, <laughs> tanıttığınız üzere. Ben de Bilkent'te tiyatro bölümündeyim, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Biz Hamza ve Emre ile konservatuvara hazırlıktan tanışıyoruz.
Ha.
Aynı yerde hazırlandık birlikte. O bütün sancılı süreçleri birlikte geçirdik. Okullara girdik, dağıldık. Hamza bir gün aradı, dedi ben bir oyun yazdım. <laughs> Bakalım mı birlikte? Bayağı bir süre baktık. Daha da bakmaya devam ettik. Sonra masa başı çok düşündük. Yazar aramızda olduğu için bir oyuncu olarak şurayı tam destekleyemiyoruz sanki ya. Şöyle bir şey daha mı yazsak? Özellikle tiyatro öğrencisi olarak Çok fazla böyle oynayabileceğimiz, deneme yanılma yapabileceğimiz, sahne üzerinde kendimizi deneyebileceğimiz çok fazla şans tanınmıyor. Dolayısıyla da özellikle mezun olmadan önce bizim açımızdan çok daha geliştirici bir şey oldu.
Aslında konservatuar okuyor sayılmam. Ben de aynı okuldayım onlarla ama tekrar hazırlanıyorum konservatuara. Birinci sınıftayım şu an. Onun dışında Bilkent'te mimarlık okuyorum ben de. Ekibe katılışım da sanırım okulu kazanmamla birlikte oldu. Birinci sınıftan bir arkadaş istemeleri üstüne ben de ekibe dahil oldum. Bu şekilde bir...
Siz şu an iki üniversite mi okuyorsunuz?
Evet. <laughs> Master yapıyorum ben mimarlıkta.
Ha. Aa.
Sonradan dahil olduğum için böyle bir üstümde ayak uydurabilecek miyim? Onlar aylardır çalışıyor. Ben nasıl bir anda adapte olacağım? Çünkü onların rolleri gerçekten çıkmıştı ve hani yazım sürecinde de zaten beraber oldukları için bir şekilde beraber şekillendirebilmişlerdi bu rolleri.
Sabah uyanıyor. Bakıyorum ona, uyuyor. O gün içimden geliyor ya. Başlarım diyorum yengeme. Uyandırmadan mutfağa giriyorum pıtı pıtı. Su alıp dönüyorum.
Sağ olsunlar, çok uğraştılar benimle.
Ya ben aslında Ankara'da yaşıyorum. Üniversite için Konya'ya gidiyorum.
Hmm.
Hamza'yla aslında daha yakın bir arkadaşlığımız vardı. Bu işten önce de vardı.
İşte birlikte <laughs> aslında
Ee,
Aslında
deyince.
azaldığı da oldu, arttığı da oldu diyelim.
Bir ara arkadaş olmak zorunda oldum. <laughs>
<laughs>
Dönemler yaşadık. Ben aslında
Ben zorladım arkadaşım ol diye falan.
Çok iyi.
ya ben aslında bu sürece başta dahil değildim. Daha ortada bir şey yokken Hamza sadece şey diyordu bana, hani gel bana bir bak hani nasıl oluyor falan diye.
Ben herhalde biraz baba da olmak istiyorum. O erken diyordu, ne yapıyorsun, bakamayız diyordu. Ben bakardım. İşin var mı? Var, sen varsın.
Sonra bir anda bir baktık sürekli birlikteyiz. Ne yapabiliriz, nerede çalışabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz bunları konuştuk. Sonra baktık iş iyice ciddiye bindi ve çoğu hayalimize yaklaştık diyelim. Çoğunu da başardık.
Çok güzel bir konuymuş. Hayalinizde neler var ki?
Ya oraları şimdi burada söylersek çok antipati kazanmış oluruz.
Değişmeyelim.
O yüzden çok...
Hmm. Sizinle ortak arkadaşımız bizim Sadık Güneş Özalp var. Koray Alper ortak arkadaşımız Sahne Ikarus, Yağmur Hanım. Çok değerli insanlar bence. Bu programın da ilk bölümünü kendileriyle yapmıştık Sahne Ikarus'ta.
Ya ben kendileri birebir tanışmadım tabii. Sosyal medyadan hmm. takipleşiyorum.
Olsun. <laughs> Biz de öyle tanıştık.
Ya <laughs> biz işte törende karşılaştık ilk onlarla, ödül töreni direkler arasında. Onlar tabii geçen yılların ödülleri de vardı. Beraber aldılar zaten.
Hmm.
Çok tatlı insanlarmış yani. Biz tabii çok sohbet etme fırsatımız olmadı ama konuşmalarından çok net anlaşılıyordu yani tatlı insanlar oldukları.
Bu oyuna hazırlanırken ki motivasyonunuz ya da metodunuz var mıydı?
Çok güçlü bir motivasyonumuz var. Çünkü iyi bir dönemde değildik. Hem deprem vardı hem özel hayatlarımızda bir sürü şey yaşamıştık ve dolayısıyla bizim biz bir şey yapmak zorundaydık zaten. Elimizde bir şey de vardı. Törende de söyledik. Zor günümüzde buna tutunduk zaten biz. Bu bize ümit verdi. Şimdi umarım biz de başkalarına ümit veririz. Bu yola çıktık. İşte önce Damla'yla konuşmuştum ama Emre o dönemde çok yanımda oldu. Zaten benim düştüğüm zamanlarda Emre hadi dedi. Sonra Damla bir tatile gitti geldi hadi dedi.
Sıkıştırdı.
Çok düşüp çok kalktık. Yani motivasyonumuzu çok dip noktayı da gördü bizim ama nihayetinde işte geldiğimiz noktayı beğeniyoruz. Hoş ya şu an olduğumuz yer.
Evet, iyi görünüyor.
Evet.
Sizden bunu duymak çok güzel ve sizde de bu kanal vasıtasıyla tanıştık.
Evet, evet.
Sizden mesaj aldığımızda inanılmaz sevinip böyle herkese, arkadaşlarıma gösteriyorum.
Ya çok değerli bir şey yapıyorsunuz.
İşte
Özellikle İstanbul'da yapıyorlar bu tarz videoları ve çok etkileşim alıyor İstanbul'da. Ben Ankara'da çok eksikliğini hissediyorum bunu. Yani Ankara belki herkes için değilse bile İstanbul'dan sonra evet bir tiyatro noktası. Medyatik boyutu zayıf. Ben istiyorum ki İstanbul'daki gibi olmasa bile en azından biraz medyatik bir tarafı olsun ve sizin de bu tarz bir şey yaptığınız göre çok mutlu oldum. O yüzden
Teşekkürler. Mesela sahne Ikarus benim evime iki dakika. Onun üstü Tunalı'da bir sürü sahne yan yana, çok büyük bir ağ var aslında Ankara'da. Dediğiniz gibi medyatik olmadığı zaman çok göz önünde olmuyormuş gibi geliyor. Ama var ve yaratıyoruz biz de.
zaman oldu. Laban Viewpoints'te çalıştık. Zaman oldu. Meisner'de çalıştık. Oyuna gelen bir seyirci hiçbirini göremiyor. Kendi metodumuzu bulduk. Başka bir şey oldu. Seyirciyle başka bir etkileşim yolunu bulduk.
İyi ki çok renkli giymişsiniz. Oyundan sonra bir yandan diyorum bir şeyler oldu yani orada ve sinmiştir tabii biraz. Böyle diye diye düşürüyormuşum sizi.
<laughs>
<laughs>
Ay,
Aslında biz çok kötüyüz.
Tamam, çok olumsuz besleme.
niye hatırlattın?
<laughs> Ya.
dört Haziran'da İstanbul'da oynuyoruz.
Hangi sahnede?
Taksim Ara sahnedeyiz.
Oo, güzel bir sahne orası ya.
Hı hı.
Güzel, tebrik ederim.
Biz önce Farabi'de birkaç temsil yaptık. Başka sahneler deneyimlemek istedik. Başka sahnelere uyarlayabiliyor muyuz?
Aralığa gittik.
Aralık'a gittik. Aralık'ta başka bir sahneye tek bir günde adapte olabildiğimizi görünce deneyelim ya, başka bir sahnede deneyelim dedik bugün.
Hmm.
<laughs>
Bugün ama çok şeydi ya. Prova bile yapamadık. Bir anda ışıklar kuruldu ve çıktık sahneye.
Hmm.
Is- Isınamadık bile yani.
Wow.
O yüzden biraz tedirgindik ya.
Ama bu da tecrübe oldu.
Notlarıma baktığımda soruların hepsinin üstünden geçmişiz. Çok keyifle aktı gerçekten. Son olarak sorduğumuz bir soru var. Sonradan ekledik. Hatta Koray Alper ve Sadık Güneş Özalp'in yanına ben spordan çıkıp gittim. Puf. <laughs>
<laughs> Mevsimler değişti görüşmeyeli falan öyle bir, evet.
Aynen. Onlar da sağ olsunlar. Bayağı sahneyi kurduk tekrar. Kanalın adı olan stamina kelimesi dayanıklılık gücü, mukavemet gücü. Soru şu aslında. Genç sanatçılara ya da merak eden insanlara ya da üreten herhangi birine hayatınızdaki bu staminayı besleyen, yaşatan olay ya da cümle söyler misiniz? Sizin staminanızı ne sağlıyor?
Kendi gücümü aldığım nokta şuydu. Şu an bir denemenin içindeyiz sonuçta. Bir şey yazmışız, bir şey yönetmeye çalışmışız, oynamaya çalışmışız. Henüz öğrenciyiz. Ben bunu öğrenciyken deneyemezsem bir daha deneyemeyeceğim. Çünkü mezun olduğum zaman artık bana oyuncu gözüyle bakacaklar. Ama şu an öğrenci diyebiliyorlar bana. Ben bu öğrenci kimliğini kullanmayı seviyorum o yüzden.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Benim güç aldığım nokta buydu <laughs> açıkçası.
<laughs> Çok iyiymiş ya. <laughs> Çok iyi gerçekten.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir cevaptı.
Evet.
Kapatıyoruz değil mi?
<laughs> Aynen.
Teşekkürler Hamza.
<laughs>
Oyunda, okulda bize böyle bir imkan çok tanınmıyor konservatuvarda. Genelde bir hocanın fikrine, onun düşüncesine, onun tekniğine
<laughs> Bizim için sorun yok ama onun için var mı bir bakın isterseniz.
Her şey yolunda mı? <laughs> Daha önce görülmemiş, yazılmamış bir metin, bir oyundan bir oyuna bir şey değiştirebilebilme şansımız var vesaire vesaire.
<laughs>
Özellikle bu işe başlarken oyunculuk olarak odu kurarken ve olmak istemediğim ne varsa sahneye koyarken ki motivasyonumuz buydu. Bize çok şey katacağını biliyor olmak, kendi kendimize bir şeyler öğrenmek ve bunları deneyimlemek benim için en büyük tutunacak dal bu. Dibimizde yaşanan çok farkında olmadığımız hikayeleri, insan içinde olan bir şeyleri birebir ben burada kendim yaşarken gözün içine baktığım kişiye yaşatabildiğimi görmek ve aynı duyguyu o an yaşadığımızı hissetmek çok değerli bir şey. Böyle bir, bunu bir güç olarak görüyorum bir noktada.
Üzüyorsunuz insanları falan gibi değil mi?
Hayır.
Yargılayıcı böyle. <laughs> Hemen şöyle puan.
Ağlattığımı görmek gibi bir yerden değil tabii ki ama o güç ve ortak bir şey hissedebiliyor olma fikri beni çok mutlu eden bir şey ve değerli gelen bir şey.
<laughs> Ya.
Projeden bağımsız olarak oyunculuğa dair bunu söyleyebilirim belki.
Ay, çok güzel. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi ikisi de çok güzel şeyler <laughs> söylediği için altında kalmak istemiyorum.
Hadi bakalım.
Şöyle.
<laughs> Bence muhteşem bir şey falan böyle büyük bir <laughs> cümleyle.
<laughs> Ay.
Olmadı geriye sararız.
Aynen ya da <laughs>
<laughs>
Benim için mini bir konservatuar olması beni en çok tatmin eden şeydi açıkçası.
Hmm.
Ya hani konservatuarı kazandım ama gidemediğim bir noktaydı ilk başlama zamanımız. Ben ne yapacağım, oyunculuğa nasıl devam edeceğim, bir sene nasıl geçecek gibi olduğum bir zamanda bunun bana gelmesi benim asıl tutunacak dalım bu olmuştu yani o zaman için. Şimdi de böyle kendimin bir noktada geliştiğini görmek, sınırlarımı zorlamak, böyle bir şeyin içinde yer almış olmak beni çok tatmin ediyor yani. Hani daha iyilerini başarabileceğimizi düşünüyorum hepimizin bir noktada, umuyorum bunu da. Gerek beraber gerek ayrı olarak. Ama şu an bunun içinde olmak beni çok mutlu ediyor.
Çok güzel cevaplar gerçekten. Biricik her biri. Tam yine oradaki A C T'den kastımız aslında buydu ve her bu soruyu sorduğum zaman çok bambaşka biricik cevaplar alıyorum. Çünkü üreten insanların karakterleri, işleyişleri bambaşka olduğu için çok güzeldi. Sizden alabilir miyiz?
Tabii ki. E, ben Damla'nın söylediğine yakın bir şey söyleyeceğim. Biz bu işi yaparken her şeyi kendimiz yapmak zorundayız. Yardım alabileceğimiz tabii ki insanlar var ama sonunda kararı biz veriyoruz. Bunu yapmak zorundayız çünkü o zaman ilerlemiyoruz. Yani aslında staminamız bizim burada o. En ufak yapacağımız şeyde bile çok büyük tartışmalar dönüyor.
<laughs> Çok iyi.
Gerçekten çok büyük tartışmalar dönüyor.
Çok iyi.
<laughs> Bir kelime bile bizim için çok
Evet.
Tek bir
büyük bir olay.
Oo.
kelime üzerine neler neler.
Ee, bunu çok istişare ediyoruz.
Çok doğru bir şeye değindi çünkü biz başka insanlardan fikir aldığımızda o fikri beğenmedik. Dramaturg geliyorduk, daha dramatik oynayın. Biz bunu daha dramatik oynarsak çıkamayız buradan diye çok seçerek ilerledik yorumlarda.
Şimdi mesela az önce bir arkadaşımızdan çok güzel bir yorum aldım.
Kendisi burada galiba şu an.
Kendisi burada <laughs> devlet tiyatrolarından <laughs> çok değerlendirebileceğimiz bir fikri varmış.
Evet, şurada. <laughs>
Onu da değerlendireceğiz mesela. Çok hoşumuza gitti.
Ha.
Böyle seyirciden güzel dönütlerle fuaye yapıyoruz insanlarla.
Ve istiyoruz da işimize geliyor.
Bence nefis bir ekip enerjisi var bu arada. Salona da oyun bittiğinde bence görünmez bir enerji yayılıyor. Güzel bir film ya da kitap biterken oyun izledikten sonra o yayılan enerji bence hissedilebilir bir şey. İyi ki işte renkli giyinmişsiniz ki işte çiçek ve renk olmasa hakikaten bizde.
Biraz
Siz de mesela şapkayla gördüğümde çok rahatladım. Çünkü oh dedim ya, ba- başka biriyle konuşacağız değil mi?
başka biriymiş.
Evet evet doğru falan deyip böyle.
O adam o değilmiş.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah.
Çok keyifliydi izlemekte programda. E görüşürüz o zaman.
<laughs> Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Ayaklarınıza sağlık.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Bye bye.